Nak. Burada adam var.
Martelis ne yazdı? Geliyor.
Ananı satayım. Adam çatıdaymış, niye söylemiyorsunuz? Ay, ben çok iyi bir oyuncuyum.
Çok var, çok var.
Herkes herkese one clip atıyorum. Adamlar beni hile zannedecek.
Vay anasını. Sen ne yaptın ya?
Hepsine one clip attım.
Peki adamların Martelis'i hile zannetmesi yok mu?
Var. Bak bozuk kolla böyle oynuyorum şu an. Sol joystick haberi yukarı çıkıyor. Küfür etmemek için kendimi zor tutuyorum ama küfür edersem ana avrat söveceğim birazdan.
Abi sen bozuk kolla böyle oynuyorsan sağlam koldan millet.